Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küre nasıl oynanır? Nasıl taktikler vereceğiz? Turnuvaları var bunların. Turnuvalarda nasıl madalya kazanacaksınız? Taktikler vereceğiz tekrardan söylediğim gibi. Ondan sonra e, karşımdaki düşmanımla oynayacağız. Hadi o zaman haydi başlayalım. Evet. İlk öncelikle bizim turuncu ve mor taşlarımız var. Evet. Nasıl dizilir bu turuncu ve mor taşlar? Sıraları önemli değil. Ben mesela turuncu taraf olmak istiyorum. Turuncu taraf oldum. Bir de mor taraf, mor taraf, mor taraf kendisi yerleştirsin. Evet, yerleştiriyor. Evet, oyunumuz çok zor değil aslında. Ama rakipler gelince birazcık zorlaşıyor. Yani rakibinize bağlı olarak olan bir şey. Şimdi oyunumuzu anlatmaya başlayalım. Bu arada ben turuncu tarafım. O yüzden hep turuncu taraftan anlatacağım. Ama oynadığımızda iki taraflı oynayacağız. Evet. Şimdi başlayalım. Mesela biz bu taşı buraya oynadık. Her defasında böyle böyle geri gidebiliriz. Ee, tamam, geri gidebiliriz. Ee, ama şöyle yapamayız. Mesela bunu biz buraya oynattık ya. Buradayken bunu buraya alabiliriz. Ama bunu buraya alamayız. Yani şöyle düşün. Hepsi burada olsun ya da şöyle değişik değişik çaprazı gidebiliriz. Ee, bu buraya gelmiyor. Bu buraya gelmiyor. Tabii bir, iki diye gelmiyor. Bu buraya girmiyor. Kendi kalelerinden çıktıklarında asla ama asla kendi kale, kalelerine, kendi bulunduğu, başladıkları yere asla ama asla geri dönemezler. Evet. Şimdi örneğimizi verdik. O zaman şimdi bu birinci kural. İkinci kuralımıza geçelim. Şimdi bu mesela böyle olsun. Şöyle olsun. Bak şu, pardon. Evet. Evet. Böyle olsun. Böyle olsun. Şöyle olsun. Bu da böyle. Şimdi buradaki amacım neydi? Şu dörtlü var ya. Çaprazdan dörtlü, sıraları farklı olsa bile dörtlü var mı bir satırda? O zaman birinci diskalifiyelik hakkınızı yiyorsunuz. Üç tane diskalifiyelik şeyi olursa oyun her düşman tarafından e, düşman Düşman kazanmış diye kabul ediyor. Aslında siz kazanın. Bu bir tek çapraz değil. Diğer çapraz da olabilir. Şöyle de olabilir yani. Böyle de olabilir veya yatayda da olabilir bu. Mesela bu da olmaz. Ya da ne diyeyim, dikeyde de olur tabii ki de. Bu fark etmiyor. Evet. Şimdi demiştik zaten başta da bahsetmiştim. Bunlar nerelere gidebilir? Kalelerine geri dönemezler. Ama şöyle bir durum var ki mesela bu burada, bu burada, bu buraya gelmiş, bu buraya gelmiş, bu buraya geçebilir. Bunda sıkıntı yok. Kendi kalelerinin başladığı yer değil bu. Bu düşmanın kalesi. Ve düşman geri gelemeyeceği için bu bayağı büyük bir strateji. Yani bayağı büyük bir e, öndelik olacaktır. Buraya gelmeniz. Buraya gelmeniz çünkü buradan sizi e, alamazlar. Yani sıkıntı burada da alamazlar. Normalde böyle alınabilir ama asla bu burada alınamaz. Çünkü kendi kalelerine geri dönemezler. Evet. Ama biz onların karşı kalelerine geri gidebiliriz. Evet. Şimdi oyun nasıl gidebiliriz? Düz gidebiliriz, yana gidebiliriz, diğer yana gidebiliriz, çapraza gidebiliriz. Çapraz aşağı, yana, aşağı. Bir tek buraya gidemiyoruz. Aşağı, her yere şey. Şimdi dört tane taş almamız gerekiyor oyunu kazanmamız için. Oyun nasıl mı? Dört tane taş olur. Yani böyle <laughs> tabii üstüne atlamıyorsunuz. Mesela düşün. Karşı kale benim taşım vardı. Bu, bu taşımı alıyor. İki tane taş arasında sıkıştırıyorlar. Ama mesela şöyle bir durum olduğunu düşünürsek. Bakın bu şimdi normalde böyle olduğunu düşünün. Sıra o tak e, düşmanda, yani rakip rakipte. O zaman bu buraya oynadığında ikisini alamaz. Neden? Çünkü bir tanesini almalı. İki tanesi asla alamıyor. Sadece bir tane. O, bu bunu alır mı? Onu bilemem. Ama nasıl? Ben size temel olarak mantığı anlattım. Şimdi bu iki tane rakip taşın bir tane arasında ya böyle, bu bir tek böyle olacak diye bir şey yok. Böyle de olabilir çaprazlama. Dikey de olabilir. Veya diğer çapraz. Olabilir de olabilir. Sıkıntı yok. Başka bir yerlerde de olabilir. Mesela aklınıza bir şey takılıyor mu? Bu böyle. Bu böyle. Şöyle düşünün. Ay neyse. Ee, şimdi bu böyle.
Bu böyle. Bu bunun içine girdi mi? Rakip rakip bu taşı alamaz. Çünkü ben ben kendi isteğimle giriyorum buraya. Kendi isteğimle girdiği için onun normalde şöyle yapması gerekirdi. Bu böyle kendisi oynatırsa alabilir. Ama ben burada olup ben bunu oynatırsam alamaz. Yani bu her türlü geçerli. Yani buraya yani buraya geldim alamaz. Alamıyor. Evet. Şimdi size taktikleri söylüyorum. Arkadaşlar, ilk öncelikle ben size diyeceğim ki bu var ya bu. Şu ikisi. İlerletin. Kesin ilerletin. Bir de ortadan getirin. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın. Şöyle şöyle. Rakip takımı sıkıştırdın. Neden? Bu buraya geldi. Sen burada takılıyorsun. Bu arada size bir tane daha diskalifiyelik şey göstereyim. Mesela üç kere şöyle yaparsanız bir, iki, üç. üç kere böyle aynı yönde aynı şeyleri tekrarlarsanız diskalifiyelik bir tane diskalifiyelik. Veya şöyle de olabilir. Böyle bir, iki, üç. Yine bu da diskalifiyelik. Ben buraya oynadım. Bu buraya geldi. Alabiliyor. Bu buraya geldi. Alabiliyor. Bu yani buradan gelecek. Buraya yana kaydığını düşün. Burada. Burada kalıyor sadece. Burada kalabiliyor. Mesela buraya gelse yine alır. Buraya gelse yine alır. Zaten ilerleyemez. Buraya gelemez. Ben buraya gelene kadar taşını almış olurum. Yani ben size söyleyeceğim. Şu V taktiğini yapın. Zaten e, turnuvalara kadar gidebilirseniz, kazanırsanız turnuvalarda çoğu kişi bu taktiği biliyor olacaktır. Ama yani sizin de bilmenizde fayda var. Veya şöyle yapın. Hmm, rakip bu kadar geldiyse veya bakın baştan başladığımızı düşünün. Bu mesela burada mı? Burada. Rakip takıma hmm, ne yapın biliyor musunuz? Bakın çaprazları göremiyorlar. Çok zor görmeleri. Böyle çok iyi bir rakibiniz ve çok gözü açık bir rakibiniz olmalı. Ben böyle e, sanki hiç oralı değilmişim gibi gidiyorum. Bu buraya oynuyor. Ben buraya geliyorum. Bu buraya oynuyor. Taşını aldım. Çaprazlara daha çok odaklanabilirsiniz. Çünkü yani yanlara doğru olunca çok belli oluyor. Yani anlıyorlar. Ama yani bu çapraz olunca anlayamıyorlar nedense. Yani çok az kişi bunu e, fark edebiliyor yani. Yani şöyle diyeyim.
Mesela rakip takımı yani ne yapmayın biliyor musunuz? Şöyle yapmayın. Çünkü mesela buradan bir taş geldiğini düşünün. Tamam mı? Bu burada ya. Bu burada. Bu burada. Bunu buraya alamıyorsunuz. Bak dörtlü. Yani bu kadar taş bir satırda, bir sütunda, yani şöyle de yapmayın. Yani bir satır, bir sütun, bir çaprazda yapmayın bunu. Bu kadar taşı kullanırsanız aynı yerde olmaz. Diğer tiyoma geçeyim. Şimdilik bu tiyo çok önemli. Bunu da çok iyi dinleyin. Aa, az önce e, ders e, bunu anlatırken anlattım zaten. Yine bir üzerinden geçeyim. Buraya geçmek çok önemli. Çok çok. Ama siz diyorsunuz burada hani diskalifiyelik oluyor. Burada dört tane var. Bu diskalifiyelik sayılmıyor başlangıç. Ama burada mesela varsa bu böyleyse sayılıyor. Neyse devam. Bu buradayken çok önemli bir avantaj sağlıyorsunuz arkadaşlar. Çok çok önemli. Ee, mesela bu buraya geçti mi? Sen buradasın diye düşün. Ne yapacaksın? Bunu buraya alacaksın. Bak. Şu çok yapıyorlar ama buradan yakalayabilirsin. Hani şunu e, tamam mı? Ne yapın? Şunu şuraya geçirin. Geçirdiniz mi? Şimdi rakip takım mesela atıyorum bunu mu oynadı? Siz buraya oynayın. Bu ikiliyi de yapın yani. Çok önemli. İkililer hayat kurtarıyor yani. Hayat derken cidden oyunu kurtarıyorlar. Ve son olarak e, oynanışına geç e, oyuna geçmeden önce bir tane daha şey görüyorum. Şunu yap. Şunu yap. Tekleyken bunu alabilirler ama ikiliyken asla alamıyorlar. Bakın. Bakın çapraz alamıyorum. Buraya geçemiyorum. Buradan alamıyorum. Düzleme yapamıyorum. Bunun yanı yok. Hani bunu yapın. Yani çok az taşınız kaldıysa kritik durumlarda süre bitebilir. Berabere kalabilir. Hani bunu yapın. Benden söylemesi. Evet. Şimdi oyunum, oyunumuzu oynamaya başlayalım. Dıdıdın. Evet. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Evet. Taş kağıt makas. Aynı çıktı. Taş kağıt makas. Evet. Karşı takım başlıyor. Evet. Böyle oynadı. Tamam. Ben çaprazlama gideceğim. Hmm. Hani burada düşünme süre var turnuvalarda ama siz yani biraz düşün.
Evet, bir tane taşını aldım. Dırırırın. Anlamadı. Şimdi üç taş almam lazım kalan olarak. Evet, devam edelim. Evet, bir tane daha taşını yakaladım. Ay. Aha. Bugün biraz paslanmış galiba. Üç tane taş aldım. Bir tane taş daha alırsam zaten oyunu ben kazanmış oluyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla oynattı galiba. Ben oraya oynatmayacaktım. Pardon, yanlışlıkla oynadı. Biraz düşünmemiz lazım tabii ki de. Bulabilmek için. Evet. Of. Bir tane taşım gitti arkadaşlar.
Ve bu örnek bir maçtı arkadaşlar. Birazcık belki kolay oynamak istemiştir arkadaş sizlere göstermek için. Neyse. Biz yani oyunu temel nasıl yani nasıl bir biçimde oynandığını temel olarak gösterdim. Temel tiyoları da verdim. O zaman görüşürüz demek dileğiyle. Hoşça kalın.